Bu dersimizde video olaylarını nasıl kullanırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle videonun play yaptığını, pause yaptığını ve videonun bittiğini gibi aynı zamanda videonun çalmaya hazır olduğunu nasıl anlarız, bu eventleri nasıl kullanırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Hemen videonun içerisine eventlerimizi oluşturarak devam edelim. Bunun karşılığında bir fonksiyon oluşturacağız JavaScript ile. Hangi fonksiyon tetiklenmişse onun ismini ekrana yazdıracağız. Öncelikle eventlerimizi hazır edelim. On can play, yani çalmaya hazır olduğu andan itibaren tetiklenmesini istediğimiz bir fonksiyon olacak. Ben bütün fonksiyonları, bütün eventleri, olayları aynı fonksiyona yönlendireceğim ve yönlendirirken de hangi fonksiyon olduğu bilgisini de parametre olarak göndereceğim. Events olarak bir fonksiyon oluşturuyorum. Bu can play fonksiyonu olduğunu, event olduğunu hemen söylüyorum. Bunun dışında yine on play, yani çaldığı andan itibaren tetiklenecek olan event'i oluşturuyorum ve bu da play. Büyük karakterlerle yazabiliriz. Diğer bir eventimiz hemen on pause, yani video durduğunda tetiklenecek olan event olacak bu. Buraya da pause olarak metin gönderiyorum. Diğer bir eventimiz on ended, yani video bittiğinde. Buraya dikkat etmek lazım. Videoyu durdurduğunuz andan itibaren pause çalışır. Video kendisi bittiği andan itibaren de on ended çalışır ki siz bunu kontrol ederek bir sonraki videoyu çalmaya başlamasını sağlayabilirsiniz. Burada ihtiyacınız olacaktır. Hemen end videosunu oluşturduk. Şimdi bu yazıları ekranda göstereceğimiz bölümü oluşturalım. Hemen alt satıra BR ile geçiyorum ve bu yazının işaretlenmiş halde görünmesini istiyorum. Yine HTML5 ile gelen bir mark elementimiz var. Bu element içerisine aldığınız textler işaretlenmiş olarak, yani sarı background eklenerek gösterilecektir. Hemen bunu da ekleyelim. Markımızı ekledik ve label kullanacağız. Bir label kullanıyorum. ID. İsmine olaylar diyorum. ID'sine. Ve olaylar C alan.
Ve label'ımızı kapatıyorum. Mark içerisine aldık. İşaretlenmesi gerektiğini söyledik. Bu işlemden sonra artık fonksiyonumuzu oluşturmaya başlayabiliriz. Events isimli fonksiyon oluşturacağız. Bu fonksiyonumuz bizden bir parametre bekleyecek. String olarak içeride kullanabileceğimiz bir parametre olacak. Bir function oluşturuyorum. Events. Bir str isimli parametre oluşturuyorum. Hemen v isimli bir değişkene document içerisindeki videoyu atıyorum. Query selector. Video elementlerini seç, elementini seç, ilk olanını seç dedim. Ve bu işlemden sonra artık document get element id olarak olaylar isimli label'ı seçiyorum. Bu label'ın içerisine inner HTML metoduyla str'yi yerleştiriyorum. Alttaki satırla üstteki satır arasında bir bağlantı yok. Biz videonun içerisinde eğer str end stringini eşitse demek ki video bitmiş. Bittiği için biz hemen videoyu tekrar play yapabiliriz. Veya bir sonraki videoyu src olarak ekleyip onu play yapabiliriz. Bu şekilde de eventleri rahatlıkla kontrol etmeniz mümkün ve kullanmanız mümkün. Zaten manuel kontroller oluşturmaya çalıştığınızda bu eventler, bu olaylar çok fazla işinize yarayacaktır. Biz olayların içerisine str'mizi yerleştirdiğimizi hemen test edelim. Gördüğünüz gibi sarı olarak işaretli. Play oluşturdum.
Bu uygulamamızda
Pause oluşturdum. Olayların göstereceği alan içerisine pause ve play şu anda yerleşmedi. Bunları kontrol edeceğiz. Nerede bir eksikliğimiz var, bunları mutlaka kontrol etmemiz gerekecek. Evet, hatamız bariz. Büyük bir hata. Çift tırnak, çift tırnaklar birbirine karıştığı için içerideki string'i tek tırnak olarak göndereceğiz. Dışarıdaki çift tırnakla içerideki çift tırnaklar birbirine karışmaması gerekiyor. Biz çift tırnak kullanmışız ve sistemi kontrolünü kaçırmışız. Şimdi Chrome'da tekrar test edelim. Can play, yani çalmaya hazır halde olduğunu söylüyor. Play gördüğünüz gibi çalıyor.
uygulamamızda text alanlarını
Pause, evet, pause işlemimizi yaptık. Eventlerimiz bu şekilde çalışıyor. Biz videonun kontrolünü sonuna kadar aktarmadığımız için ended'ı göremiyoruz.
tamamlama işlemini nasıl yapacağız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle ekran
Onu görebilmek için hemen Kontrolleri aktif edelim. Tekrar testimizi yapalım. Play'imizi yaptık.
Üst kısmında, altta ona göre işlemler yapmış. Bu uygulamamızda text alanlarında otomatik tamamlama işlemini dosyasını alarak işleme başlayacağız.
Direkt olarak çalmaya başladı. Çünkü biz end olduğunda hemen play komutunu verdik.
Fakat uygulamayı bitirdikten sonra karşımıza çıkacak olan sonucu inceleyerek ders.
End burada görünmeden end çalıştığı andan itibaren biz hemen tekrar video başlattık. O yüzden loop oluştu. Gördüğünüz gibi videonun içerisinde loop olarak belirttiğim bir metodum yok. Olmadığından dolayı direkt ekranda gördüğünüz gibi çalıştı. Bir sonraki videoyu bu şekilde rahatlıkla end'i kontrol ederek, yani on ended kontrol ederek yapmanız mümkün olacaktır. Kapatalım ve tekrar testimizi yapalım.
Bu uygulamamızda text
Play yaptık. Videonun sonuna doğru sarmaya çalışıyoruz.
göre işlemler yapmış.
Ve gördüğünüz gibi end fonksiyonu da burada end event'i de fırlatılmış oldu.